Merhaba arkadaşlar, Survivor serisinin kaçıncı bölümünde? 15. bölümü çekiyoruz. Sizlerle 20'de tam tamına 20'de gidiyoruz. Ejderhanın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Söz vermeyeyim arkadaşlar da. Diamond bulursak tamamdır. Bu bölümde madenlere takılacağız. Değil mi?
Evet. Merhaba arkadaşlar.
Şunların yarısını öldürelim. İnekler kalsın.
Ben iki tane inek bıraktım. Tavuk. Tarlaya gidik. Sabah olmuş. Gel gidelim.
Tamam, kapat kapıyı çabuk. Arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Bir saniye videoyu durdurmak zorundayım. Hadi gel şuradan tohumu toplayalım. Neredeydi o tohumlar?
Tamam öyle. Burası camdı. Gel gel.
Gel.
Gel gel, ben buldum.
Şu yeşilleri toplama. Sarı. Hii, yanlışlıkla bozdum orayı. Gerekmiyor, unutma. Yeşilleri yapma, yeşilleri yapma. Sen de tohum varsa ver bana. Yeşilleri yapma.
5 tane.
Sarılar sadece sarı. Sadece.
5 tane var.
Onları dik, yarısını bana ver.
Al, 3 tane kaldı.
Tamam. Ver onu bana. Ver ver. Dikme gerisini ver. Attın mı?
Aa.
At.
Alsın mı?
At tekrar. Tamam çekil. Aldım. Gel hadi evdeki onlara yapma. Büyüsün. Oraları çapalayalım. O, bunun girişi nerede mağaramızda? Ha, buldum mağaranın girişi.
Neredesin?
Girişte.
Camdan mı girdin?
He.
Burada merdiven var mı?
Oo, tavuklarımıza bak.
Bakın bakın.
Kaç tane tavuk yavrumuz var?
Sadece griye vereceğim.
Hem gri hem de beyaz var.
Tamam ver şuraya griye verdim bir tane saman. Bir gri yok, inekler çiftli. Bir de beyazı ver. Beyaz büyüke. Tamam. Şimdi beyazı yedirsene. Yemedi beyaz.
Hı? Yedim.
Büyüke vereceğim, küçüğe değil. Tamam. Çekil. Yavrular öldü.
Griye de vereceğim ben.
Oh. Gri mi oldu? Of. O beyaz. O beyaz.
Tamam tamam.
Tamam. İki daha kaldı. Şu inekler çiftleşti.
İnekleri sen al.
İnekler sadece inekler çiftleşti. İneği de diğer ineği de ineğe. İneğe dön önüne ineğe. Önüne ineğe dön önüne. Yedir ineğe. O öbürküsü kalp çıkmıyor mu?
Bir tane kaldı, bir tane.
İneğe yedir. İneğe. İneğe yedir.
Dur çekil.
Tamam ben yedir. Yedir. Yedir şimdi hadi.
Bir çekil.
Tamam bas. Bas şuraya. Tamam çekil ben yedirim çekil. Çekil. Çocuk yapıyor hadi. Yavru oldu mu? Tamamdır, yavru ineğimiz oldu. Bir tane daha inek yapalım. Nerede o? Çekil bir de buna yavru. Aa.
Yavru koyun, yavru inek. Arkadaş 3. Hatta 3 tane.
Ben şuna.
3 tane.
Ben yavru bebeğe yedirdim.
Bir tane yavru tavuk.
Kemik var mı sana var. Ben evde de var. Burada da varmış. Arkadaşlar kusura bakmayın burnum akıyor da. Ben gelip şunu.
Kaç tane oklarımız var? 24 tane okumuz var. Gidip okçu öldürek.
Yürü kapıyı kapat. Çilli bomba. Gel şuradan tohum toplayalım. Sana mı geldi tohum?
Hayır.
Geldi sana sana.
Yok.
Ben öleceğim, yardım et. Yanına geliyor.
Ya bizim iskelet bulmamız gerekiyor.
Aynen. Koyun var. Koyunları öldürüyoruz. Çekil.
Nerede? Bizim evin arkasında
Gel sarı olmuşlar.
bir sürü şey var.
Sarıları alalım. Al şu sarıları toplayalım. Ben topluyorum sarıları, tamam mı? Şu tohumları toplayalım.
Kemik var mı evde? Sana kemik varsa ver bana.
Yok. Yok.
Tamam, böyle 20 tane oldu.
Bir tane tohum var.
Nerede?
Bende.
Bana verirsen.
Nereye kim vereyim?
Ya da olmay. Evet, yukarı. Oraya başladık. Arkadaşlar bir saniye bir şey diyeceğim. Size değil. Ne bak. Gel bir şey diyeceğim. Gel. Duydun değil mi? İyi. Sıkıntı yok. Sen tohum varsa bana. Ha. Ya, aa, inek mi? İnek mi? İnek mi? İnek ya da at görürsek öldürüyoruz. Evdeki koyun inek arar. Ev nerede? Tavuk var ya. Ya tavuk geldi. Aa, tavuk. Tavuk tabii ki de tavuk geldi. Bana kapıyı açar mısın? Evi bul da evin kapısını aç bana. Tavuk buldum. Hadi gel tavuk. Üst katta gidiyor. Alt katta. Altı. Kapıyı açsan bana.
Yanlış yol.
Burada gel aç.
Ha, burada burada.
Gel aç. Dur bir tane açayım ben gireyim. Gel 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 gel. Sen kapıyı kapat, ben aldım tavukları. Kapıyı kapat.
3 tane yumurtamız var.
Hepsini, bütün tavukları büyütüyoruz. Tavukların yarısını öldür. Yavruları sakın öldürme. 2 tane tavuk öldür.
Nasıl yumurta kırılıyor?
Basılı tut. Aa, onu öldürme. Tamam, büyük büyük öldüren. Yavrular kalsın şimdi. Tavuk mu çıktı?
Yok.
Tamamdır. Bu kadar tavuk yeter bize.
Ben kırpacağım biraz.
Kırpma. Hayır, o kalsın. Arkadaşlar öldürmek zorundayım. Tamam. Yavrular kalsın, tamam mı?
Yavru koyunlarım kırpılmıyor değil mi?
Yavru tavuklar kalsın, büyükleri öldürüyoruz.
Birkaç tane koyun getirek mi? Bir tane koyun getirek ya.
Yok yeter bu kadar. Ben saman vardı.
Yedirsene.
Gel yedireyim sana. Oh, iki tane yavrumuz oldu.
Koyunları yedir şimdi.
Yok koyunlara. Tamam şu yavruları öldürsem ben yenilerini yavru bırakacağım.
Yok ya. Kalsın.
Tamam boş ver. Bize gri lazım. Ya hep beyaz. Al ya tohum var. Şu ineklere yapalım. Şimdi kendimize deri zırh falan yapacağız.
Deri
Aynen. Şu yavruları büyüteyim ben.
Deri zırh, deri zırh, deri zırh. 4 tane var. 4 tane ne alıyor?
Ha ineğimiz tam 3 tane ineğimiz oldu. Tavuklar kalsın. Tohum var mı sana?
Kendime bir tane bacaklık yapayım mı?
Hayır.
Şaka şaka.
Sende var çünkü. Bende yok.
Evde bir sürü derimiz vardı.
O derileri bana ver. Ben sana gömlek yapmıştım. Gömlek vardı. Sen derileri koy da ben alayım onları.
O bat oldu. Evde bir tahta evde bir sürü vardı.
Yoktu aldık. Var mıydı acaba?
Vardı. Orayı kömürleri de alak.
Eve gidemeyiz.
Gideriz ya. Giderken de birkaç tane inek öldürürüz.
Gidelim mi?
Evet.
Şu ineklerden birini öldüreceğim ben, tamam mı?
Tamam.
Çünkü 3 tane ineğimiz var.
Öldür öldür. Tamam hadi gidelim.
7 tane derimiz var. Şu inekleri öldürün mü ya? Aa, 2 tane inek var burada. O ineği buraya gönder. Vurma tavuklar, vurma.
Yavruya vurmaya çalış.
İktiriyoruz. Gidiyoruz, hazır mısın?
Tavuk.
Aç kapıyı. Tamam kapat kapıyı. Tamam.
Hadi.
Aa, içeri 2 tane inek var mı? Ben içeri ineğe bir bakayım.
Aha. Aha inek.
Aa, oh.
Aha bir tane deri.
Arkadaşlar üzgünüm, gri koyun öldü. Gri koyun öldü. Bilerek öldürmedim.
Tamam ya bir şey olmaz.
Deri varsa ver bana, bana ver.
Bir tane bir tane.
At bana.
Al sandığa koydum.
Tamam bir dakika. Kaç tane kıyafet çıkıyor diye ben bakayım şimdi. Bir tane gömlek çıkıyor maalesef.
He, tam takım çıkıyor.
Hayır çıkmıyor.
İki tane bacaklık mı çıkıyor?
Yo, yapınca gidiyor hadi. Tavuğumuz tavuk geç abici. Ay tavuk, tavuğun annesi olmadığı için.
Annesi öldü ya.
Onu öldürdüm. Maalesef annesi.
Örümcek mi? Boş ver.
Zombi mi o? Örümceği öldür lazım. Yedek yay yapacağız, unutma.
Örümcek öldürümcek.
Nerede?
Bir tane daha.
Burada da bir tane var.
Ben öldürürüm istersen.
Yok yok.
İyi o zaman. İskelet lazım bana.
Sana mı geldi?
Bilmiyorum. Aa, sarı bir tane olmuş. Alma, tamam mı? Gel.
Öyle tatlı eve gidelim.
Ben nereye gidiyorum? İnşallah iskelet vardır. İskelet varsa kıyafetini falan alalım.
Ben evini
Neredesin? Bir burası. Yukarı.
örümceğin gözünü yedim yanlışlıkla.
Yukarı yukarı.
Neredesin?
Evdeyim.
Ne çabuk gitti. Ha, ben sudan.
Evde deri yokmuş. Baktım yok.
Yok mu?
Aldık dedim ben sana.
Hadi ya.
Of.
İki tane kemik var ama.
Ah, iyi oldu.
Bir tane de var.
Hadi git iskelet öldürsen. Evde demirimiz yok. Demiri ne yaptık?
Evdeydi.
Arkadaşlar kapıyı zombi dayandı. Arkadaşlar var mı? O
Ben bu örümcek
ağlarını bana at. At bana.
sandığa koydum.
Ya atsaydın iyiydi. Bir dakika, nereye? Aldım sandıktan. Hadi neredesin? Aç kapıyı. Abi bilerek koymadım. Aç kapıyı derim ben de. Açsaydım. Hadi uf. İskelet, iskelet. İskelet buluyorum, hadi gel.
Ben suya düştüm.
Aa, kim o? Kim o? Yardım et. Kurtar beni.
Ne oldu?
Arkamda zombi var.
Yavru mu?
Hayır. Büyük. Of arkadaşlar, of iskelet yok hiç. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın. Minecraft'sız kalmayın.